Hakan. Hakan kullandı taç atışını. Yine Hakan'a doğru. Onun ortası ceza sahasında sekti. Gol pozisyonu, vuruş, top ağlara gidiyor. Gol, gol, gol. bir sıfır öne geçiyor Kayseri Erciyesspor. Kayseri Erciyesspor bir sıfır öne geçti. Golü atan oyuncu Emrah. Maçın on sekizinci dakikası. Emrah'ın golü, bir sıfır öne geçiyor Kayseri Erciyesspor. Daha önce çok önemli bir fırsattan yararlanamamıştı Emrah ama on sekizinci dakikasında ayağına bir kez daha gelen fırsatı iyi değerlendiriyor ve takımını bir sıfır öne geçiyor değerli seyirciler. Emrah Bozkurt golü atan oyuncu. Bundan önce beş gol atmıştı ve bu sezon attığı altıncı gol oluyor. Emre, Aykut, Alpaslan, Alpaslan, Serkan'ın üzerine üzerine gitti. Alpaslan, Abdülkadir Alpaslan, gol pozisyonu Alpaslan ve gol! Gol, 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 top ağlara gidiyor. Karşılaşmada altmış üçüncü dakika, durum bir bir oluyor. Golü atan Mehmet İncebacak, düzelteyim hemen, sol kanattan geldi. Savunmadan genellikle Alpaslan çıkıyor o pozisyonlarda ama bu pozisyonda Mehmet İncebacak geldi. Ceza sahasında duvar pası, duvar pasında başarı var ve topu ağlara yolluyor Mehmet. Genç oyuncunun golü. Durum bir bir oluyor. Karşılaşmanın altmış üçüncü dakikası. Golü tekrar izleme şansımız olacak. Ferhat ekranlara yansıyor. Skor şimdi bir bir. Sezonun ilk yarısında ilk haftada ortaya çıkan skor tekrar ediyor. İşte Mehmet topu önünde buluyor. Şık bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Değişik bir açıdan tekrar izliyoruz Mehmet İncebacak'ın kaydettiği golü. Berkay. Mehmet. Şimdi ceza sahasından sert vuruş ve top ağlara gidiyor. Gol oluyor. Zafer atıyor. Skor iki bir oluyor. Bucaspor öne geçti. Başta altmış yedinci dakika. Bucaspor iki bir öne geçti. Çok şık bir gol izliyoruz Kadir Has Stadında. Gol sevinci Bucasporlu oyuncuların ekrana yansıyor. Ferhat Üzgün. Konsantrasyonu bozuldu Kayseri Erciyesspor'un ve Bucaspor açıkçası son beş dakikadır çok daha iyi oynuyor ve akın akın ataklarla geliyor. Golü bulacağım diye mesaj veriyordu ve iki bir öne geçmeyi başardı. altmış üç ve altmış yedinci dakikalarda bulduğu gollerle Zafer'in çok şık golü. Biraz sonra yine izleyeceğiz. İşte burada kaleyi gördüğü anda vuruşu, kaleci Ferhat uzanıyor ama yeterli olmuyor. Tekrar izliyoruz. Zafer topu ağlara yollayan oyuncu. Teması da var orada. Kaleci Ferhat iyi çağırdı. Taç atışı için Fahri kullanıyor taç atışını.
Mehmet. Mehmet ara pası. Fahriye, Fahri, Fahri. Baktı ceza sahasına. Abdülkadir'in vuruş savunmadan sekti. Destek var. Emre çekti önüne, vurdu ve gol! Emre atıyor. Skor üç bir oluyor. Emre Güral topu ağlara yollayan oyuncu. üç bir öne geçti Bucaspor. bir sıfır geriye düştüğü karşılaşmada. Maçta doksanıncı dakika. Bucaspor bu golle üç puanı alıyor diyebiliriz. Artık büyük oranda garantiliyor. Kalan bölümde Kayseri Erciyesspor'un müthiş bir çaba sarf etmesi lazım. Tekrar izliyoruz pozisyonu. İşte savunmada seken top, Emre geliyor. Araya giriyor, çekiyor topu, vuruyor ve ağlara yolluyor. üç dakikalık kayıp zaman var. Kayseri Erciyes